Evet, yarın Beşiktaş'ın maçı var. Zor bir deplasman. Kayserispor deplasmanı neden zor? Arkadaşlar, son haftalarda puan kaybeden, ayağa kalkmaya çalışan, yeniden beyaz bir sayfa açmaya çalışan ve Samet Aybaba gibi tecrübeli bir teknik adamın başında olduğu Kayserispor maçı çok kolay bir maç değil. üç gün sonra Kayserispor maçından sonra yine maçı var Beşiktaş'ın. Sonra kupa, sonra lig, Ocak, Şubat. Dolayısıyla eldeki kadroyu Sergen Hoca idareli kullanacak. Efendim, şimdi Ghezzal kadroda yok. Oynayabilir miydi? Evet. Riske sokabilirdi. İkinci yarı alabilirdi ama önündeki birkaç maçı kaçırabilirdi. Acelesi yok o zaman. Bu bakış açısı doğru açı. Ee, bir sonraki maçta oynayabilecek duruma gelir. Riske etmediler o nedenle. Onu belirtelim. Yeri doldurulur mu? Ghezzal farklı bir oyuncu tabii ki. Ee, bazen diyorum ki Sergen Hoca şu Ghezzal'ı bir on numarada da oynatsa da bir görsek acaba sırıtıyor mu orada diye. Oynar. Ben söyleyeyim. Orada da oynar. Şimdi buradan bakarsak Josef de Souza'nın da geri döndüğünü sayarsak, yani geri döndü. E, acaba kadro nasıl olur? Ben diyorum ki arkadaşlar, solda yine Rıdvan, sağda Rozier, Vida, Wellington, Ersin. Bence N'Koudou'yu oynatır sağ kanatta. Bence. Solda Larin oynatır. İleride Güven oynar. Onların arkasında Mensah oynar. Atiba oynar yanında. En arkada Souza mı olur? Ben Necip diyorum. Parantez Souza diyorum. Bu bir. Souza yeni geldi. Hemen riske etmeyebilir. Sonraki maçı da düşünebilir. Çünkü bir keresinde sakatlıktan geldi. Bir gün idmana çıktı. Hoca oynatmadı diye hatırlıyorum. E, Necip'in geçen haftaki performansını da göz önünde bulundurursak ben Necip Souza parantez diyorum. Souza Necip paranteze de hayır demem. Sizin kadronuzda merak ediyorum. Şimdi sağ kanatta şöyle bir şey de olabilir mi acaba? Yani Dorukhan'ı o tarafa kaydırabilir mi acaba? Yani orada bilmiyorum, çok enteresan bir şey olabilir. Belki Necip'i de kaydırabilir. <laughs> Yani Necip oynuyor öyle veya böyle. Öyle bir atraksiyon da bekleyebilirim ama benim tahminim Larin ve e, N'Koudou aynı anda. Ama şimdi tabii bu oyuncuları da çok yormayabilir. Bir sonraki maçta da hani Ghezzal oynar, birini dinlendirebilir belki. O bakış açısı olabilir hocada. İnanın şu an sadece kendi şu dakikaya kadar kendi istihbaratıma göre bir kadro çıkarmaya çalışıyorum. Fakat bu akşam biraz daha netleşir arkadaşlar.
E, akşamleyin e, takım oyununda, bu akşam A Spor'da takım oyununda oynayacağım. Galatasaray maçından sonra orada da Beşiktaş dosyası açıldığında kadro biraz daha şekillenmiş olacak güzel insanlar. E, beklenti bu yönde. Açıkçası e, çok da mantıksız bir kadro değil. Efendime söyleyeyim. Şimdi gelelim. Tabii bu e, Adem Ljajic meselesine. Onun antrenmanlara çıkması hepimizi e, tabii ki mutlu ediyor. Taraftarı da umutlandırıyor. Acaba döner mi, dönmez mi diye. Bu süreçte e, istekli olup olmadığı konusunda kuşkumuz yok. Fakat e, böyle bir teklif mektif durumu henüz yok arkadaşlar. Nabız yoklamalar vardır. Yönetim o nabızı yokluyor. Dışarıda başka ülkelerde kulüp arıyorlar. Çünkü biliniyor ki oyuncu kötü değil. Oyuncunun burada mental anlamda bir sorunu var. Ya hocayla anlaşamıyor, ya takım arkadaşlarıyla anlaşamıyor. Ama hoca ne yapsın artık? Ya da başka sıkıntılar var. Parasal sıkıntılar da yok. Ödemeler de yapılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Adem'e bir çözüm. Şimdi devre arasında birçok takaslar konuşuluyor. Adem Ljajic'in ismi bazı takaslarda geçti. Aslında sezon öncesinde, yani yaz döneminde bir Dorukhan Ozan Tufan takası vardı. Taraftar tepkisinden dolayı olmadı. Burada Adem Ljajic için de başka takımdaki oyuncularla takası söz konusu olabilir mi? Ben olursa şaşırmam. Şimdi takım ismi ne olabilir? Yani Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, işte Medipol Başakşehir mi? Sonuç itibariyle böyle ciddi takaslar görebiliriz. Belki Trabzonspor. Beşiktaş yönetimi bunlara bakıyor. Net. Ama takas karşılığında kim gelebilir? Soru bu. Cevabı ben biraz buluyorum. <laughs> Ama şu an söylemeye pek e, söylemeyi de pek doğru bulmuyorum. Çünkü hakikaten polemik olacak, olacak, bu olacak, işte şurada yazılacak, çizilecek, sıkıntı olacak. Biraz zamana ihtiyacı var ama sizler yorum yapabilirsiniz. O yorumlara bir bakayım ben. Çok merak ettim. Adem Ljajic Beşiktaş'tan giderse, takas edilirse Türkiye'deki hangi takımlar ve o takımlardaki hangi futbolcular? Bir bakalım. Bir de Beşiktaş'ın katkı alabileceği bir isim olsun. Öyle düşünüyorum. Fakat Adem Ljajic gitti. Bir orta saha gibi düşünmeyin ha. Yani mevki takası değil. Oyuncu takası. Yani gelen oyuncu başka mevki olabilir. Beşiktaş'ın hangi mevkilere ihtiyacı var onu da göz önünde bulundurun. Böyle bir senaryo duydum.
Mantıksız da değil. Adem Ljajic e, iyi bir oyuncu. Net söylüyoruz ama verim alınma konusunda önce kendisi tabii kendisine verim alacak da öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. E, stoper konusunda zaten yeteri kadar değindik. Fakat kenar oyuncuyu kenar oyuncu isteği de duyduk. Yani herhalde Hasic kiralanacağı için sayısal anlamda orada bir kenar oyuncusu isteniliyor. Eğer varsa takım içerisinde bence altyapıda, gençler arasında tercih edilebilir. Bakın daha mantıklı. Çünkü kenar oyuncusu devre arasında bulmak ancak gene yurt dışından işte büyük takımların kadrolarında üçüncü sırada, ikinci sırada olan, yeniden parlamaya ihtiyacı olan isimler olabilir ama bu da sana yabancı kontenjanı olarak geri döner arkadaşlar. Bakın geri döner. Ee, bence golcü transferinde sayısal üstünlüğü yakaladıktan sonra e, eldeki boşa para ödülüne ödenen isimlerden kurtulduktan sonra işte yabancılar, işte yabancı kontenjanının dışında olanlar kurtulduktan sonra bakmak lazım. Belki Tyler Boyd sana o çözümü sağlayabilir. Tyler Boyd takım antrenmanlarına çıkıyor. E, oradaki taktiksel maçlarda görev alıyor. Oynuyor. E, oyunculara alışkın. Dolayısıyla böylesine hızlı bir oyuncu varsa elinizde ve kontenjan sorununu neden olmuyorsa, golcü transferini engellemiyorsa eğer Tyler Boyd ismine yönetim de sıcak bakıyor. Benim tahminim yönetimin niyeti bir golcüyü alalım, eldekilerden kurtulalım, yola devam edelim. Çünkü e, kadro yani forvet hattındaki sayısal, orta sahadaki sayısal durumu biliyoruz. Kalede sayısal durumu biliyoruz. Kenarlarda sayısal durumu biliyoruz. Tyler Boyd'u da katıldığında kağıt üzerinde eksik gözükmüyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Kağıt üzerinde herhangi bir eksiklik gözükmüyor. Yönetim kafasında benim de tahmin ettiğim bir golcülüğü işi bitirelim. Yabancılardan kurtulalım. Belki bir kenar oyuncusu Boyd'la çözebiliriz. Belki bir tane stoper düşünülebilir. Çünkü Erdoğan'ı da kiralayacaklar. Şimdi burada geçen videoda tehlikeden, bir tehlikeden bahsettim. Sergen Hoca ile yönetimi karşı karşıya getirme durumu. Çünkü geçen yaz döneminde yönetim transferlerinden dolayı çok eleştirildi. Bir de maçlar kaybedilince hani işte bu takımı ben kurmadım, bu oyuncuları ben almadım, yönetim bütün oyunculara onay verdi falan filan gibi bütün plansızlık bir anda üst üste geldi ya. Bu e, kullanıldığı sosyal medyada e, ve yine kullanılabilir. Yani yine böyle bir süreç yaşanmaması için hem yönetimin hem teknik heyetin hem de taraftarın çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu öngörüleri e, çok öncesinden söylerim ama çıkması böyle bir kahinlik değil. Görünen köyde kılavuz istemez. Dolayısıyla bu işin psikolojisini de iyi yönetmek gerekir arkadaşlar. Ee, Olabilir, bir yönetim alamayabilir. İşte hocanın istemediği oyuncuyu almadılar diye bir hashtag, bir algı operasyonu başlayabilir. Tabii bunu başlatanların da Beşiktaş'ta olduğunu söyleyemeyiz. Arkadaşlar, Şenol Güneş istifa hashtagini hatırlayın. İyi gittiği zamanlarda bile. O nedenle bu da ayrı bir tehlike. E, onu da belirtelim. Bakalım önümüzdeki süreç neler getirecek? Bir e, detayda önümüzdeki hafta e, tabii bu konuda tatil matil bittiği için düğmeye ciddi anlamda basılıyor. E, transferde Ahmet Nur Çebi, Emre Kocadağ ve Erdal Torunoğulları birlikte hareket edecek. E, bütün her şey başkanda. E, yerli transferleri başka is-, e, isim, yabancıları başka isim. E, başkanın takip edeceği başka transferler var, çalışmalar olacak. Son nokta başkan da biliyorsunuz. A Ş'nin de başında. E, ama bir ekip, e, bir planlama, e, geniş bir çalışma içerisinde yapılıyor. Scoutların da katıldı. E, bu da iyi bir şey. E, ben yaz transfer döneminde çok kızgın olan taraftarı sabretmelerini söylemiştim. Bugün yönetimi ve e, transfer yapanları kutluyorlar. O nedenle Ocak ayı transfer döneminde de sabır. Yönetim transfer çalışmaları konusunda bence doğru adımlar atıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Efendim günün ikinci videosu da böyle gelsin. Hepinize iyi günler diliyorum.